Mu? Evet. Arkadaşlar, Ömer abi, hep beraber mi okuyoruz yemin yoksa?
Evet.
Değerli arkadaşlar, gene yemin hep beraber okuyoruz. Yemin nikah tazeler gibi yeniden yemin tazeliyoruz. Uygun mudur?
Uygundur.
Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Olmadı. Hazır mıyız?
Hazırız.
Maşallah maşallah. Tamam, güzel. Güzel. Evet değerli arkadaşlar, ben söylüyorum, siz tekrar ediyorsunuz. Evet. Bakayım unutmamışım değil mi? Evet. Sevgi, saygı, sadakatle.
Sevgi, saygı, sadakatle.
Türk Chopper'a bağlı kalacağıma.
Türk Chopper'a bağlı kalacağıma.
Birlikteliğimizin onurunu.
Birlikteliğimizin onurunu.
Her yerde, her şartta.
Her yerde, her şartta.
Temsil edip koruyacağıma.
Temsil edip koruyacağıma.
Kardeşliğimizi yücelteceğime.
Kardeşliğimizi yücelteceğime.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Birlikteliğimiz gücümüzdür.
Birlikteliğimiz gücümüzdür.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Soner Bey. Soner Bey. Sahneye. Soner Bey rica ediyorum. Gel. Gel buraya, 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 buraya. Buraya, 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 buraya. Soner Bey. Evet arkadaşlar. Türkchop, Türkchop, Türkchop çekeceğiz.
1, 2, 3. Türkchop, Türkchop, Türkchop.
Evet arkadaşlar. Şimdi yeleklerini takdim etmek için ilk önce Çağatay Başkanımızı, Ali Rıza Başkanımızı rica ediyorum.
Abi aşağıdan. Tamam. Tamam.
Soldan.